Merhabalar herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel bir muhabbet duası paylaşacağım. Değerli dostlarım, hem, hemen hemen hepimiz biliyoruz, dünyada bir insana en çok bağlı olan hayvanlardan biri köpektir. Yani dünyada hiçbir hayvan bir insana köpek kadar bağlı ve sadık değildir. Şunu da bilmemiz gerekiyor ki eğer ki yeryüzünde bütün insanlar bize veya sevgiliniz, eşiniz, dostlarınız, arkadaşlarınız emin olun ki size sadık olsaydı hiçbirimiz Allahu Teala'yı bulamazdık ki zaten Allah insanları nankör olarak yaratmış. Eğer insanoğlunda nankörlük olmasaydı hiçbirimiz hasbiyallahu ve ni'mel vekil, yani Allah bana dost olarak yeter e, sırrını bulamayacaktık değerli dostlarım. Çünkü insanın en büyük zararı insanın en çok güvendiği eşinden, dostundan, çocuğundan gelir. Bir şöyle bir düşünün. dört beş tane çocuğunuz var. En çok değer verdiğiniz, en çok sevdiğiniz o kişiden darbe yiyorsunuz. Ve en çok size düşman olan yine en çok değer verdiğiniz kendi evladınız oluyor. Bu sevgiliniz de olabilir, bu eşiniz de olabilir. Ondan dolayı eğer bir insan size sadık olsaydı sizler ve bizler hiçbir zaman Allahu Teala'yı bulamayacaktık. Değerli dostlarım, bugün sizlerle mükemmel bir aşk duası paylaşacağım. Bu dua hangisi? Amenna Resulü. Özellikle ev, evli çiftler, nişanlı çiftler veyahut da yarı yolda kalan kardeşlerim varsa, yarı yolda kaldı derken değerli dostlarım çok şahit oluyorum. Nişanı geri çevirenler, ne bileyim nikah masasından geri dönenler ya da evlenmiş dört beş ay daha geçmemiş, evliliğin ikinci, üçüncü ayında eşini terk etmiş. Ne bileyim işte sıkıldım, bıktım, usandım. Madem ki sıkıldım, bıktım, o zaman evlenmeyecektim. Bu kadar basit değerli dostlarım. Sizin de böyle tür problemleriniz varsa ya da bir otuz kırk yıllık evlisiniz, eşiniz başka kadınlara, kızlara gidiyor. Bu sadece kadın ve kızlar için de geçerli değil değerli dostlarım. Altını çize, çizerek söylüyorum. Bu erkekler için de kadınlar için de iki tarafta bu işlemi yapabilir. Peki ne yapacağız değerli dostlarım? Herhangi bir aktardan siyah kuru üzüm alacaksınız. kırk bir tanesini ayıracaksınız. Her bir tane kuru üzümün üzerine bir tane Amenna Resul okuyorsunuz. Her bir kuru üzümün üzerine bir tane Amenna Resulü okuyacaksınız. Daha sonra isterseniz bunu teker teker, isterseniz toplu bir şekilde ateşe atıyorsunuz.
E, muhabbet saatine denk getirirseniz sizin daha çok yararınıza olacaktır. Eğer muhabbet saatini karıştırıyorsanız o zaman perşembe ve ya da pazartesi gününe denk getireceksiniz. Tabii ki onda da muhabbet saatine denk getirmeniz gerekiyor. O zaman sabah ezanından sonra ya da ikindi ile akşam e, arasında bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Değerli dostlarım, bu işlemin püf noktalarından biri Arabi, herhangi bir Arabi ayın, herhangi Arabi olduğu önemli değil. Herhangi bir Arabi ayın ilk çarşambasında bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Başında muhakkak bütün videolarımda belirtiyorum. Niyetsiz hiçbir şey hiçbir şekilde gerçekleşmez. Temelsiz bir ev olarak düşünün. Niyet getirmezsiniz. Kimi, niçin ve hangi amaçla yapıyorsanız baştan muhakkak niyetinizi belirtiyorsunuz. Kimin ve niçin yapıyorsunuz. Anne adını belirtiyorsunuz. Ondan sonra okuma işlemini yapıyorsunuz. Şeksiz, şüphesiz tam bir e, ittikatla, inançla işleminizi bitiriyorsunuz. Değerli dostlarım, dediğim gibi herhangi bir Arab, Arabi ayın çarşamba gününe sabah ezanından sonra ikindi ile akşam arası bu işlemi yapıyorsunuz ama muhabbet saatine denk getirmeniz gerekiyor. kırk bir tane siyah kuru üzümün üzerine her birine birer tane Amenna Resulü okuyacaksınız. Teker teker ya da toplu bir şekilde ateşe atarken de aynı bu şekilde niyetinizi getiriyorsunuz. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken bu arada şunu da beyan edeyim videomu sonlandırmadan. Değerli dostlarım, bazı kardeşlerim açıklama kısmını yaz okumadan, daha doğrusu açıklama kısmı nedir okumadan sürekli saçma sapan mesajlar yazılıyor. Altını çizerek söylüyorum. Yazacağınız hiçbir mesaj benim kesinlikle veyahut da hakaret hiçbir şekilde benim moralimi bozmaz. Öncelikle bunu bilin. Ben hiçbir kişinin aklıyla, zekasıyla oynamıyorum. Dileyen beni takip eder. Dileyen hiçbir şekilde de beni takip etmek zorunda değil. Çok güzel gerçekten dua siteleri var. Madem ki benim paylaştıklarıma ikna olmuyorsunuz veyahut da algılamıyorsunuz, gidin o zaman başka yer, başkasından dinleyin değerli dostlarım. Ben burada kimseyi illaki beni takip edin. Ben bugüne kadar hiçbir şekilde bu kanalda kanalıma abone olun veyahut da beni takip edin zaten diye bir ibare kullanmadım. Beni zaten bilen biliyor. Beni e, takip eden Kesim benim zaten ne demek istediğimi, daha doğrusu batına çok özen verdiğinden dolayı benim zaten dediklerimi çok iyi algılayabiliyor. Açıklama kısmına en ufak detayına kadar her şeyi düzenli bir şekilde yazmama rağmen abuk subuk mesajlar yazıyorsunuz. Okuma gereği inan ki ben duymuyorum. Bunu hemen engelliyorum. Okuma gereği, hatta cevap verme gereği dahi duymuyorum böyle saçmalıklara. Çünkü her şeyi zaten açıklama kısmına ve ekstradan videoda zaten bunu belirtiyorum. Videoda belirtmiyorsam küçük küçük normal ritüelleri en ince kısmına ben zaten açıklama kısmına yazıyorum. Lütfen önce açıklama kısmını okuyun. Ve bana da saçma sapan hakaret içerikli mesajlar yazmanız, hakaret etmeniz hiçbir şekilde beni rencide etmez. Kafama dahi takmıyorum. Kesinlikle bu beni hani e, ne bileyim üzülür müyüm acaba diye aklınıza getirmeyin. Kötü söz her zaman sahibine ait olduğu için ben görmüyorum dahi. Direkt ben engelliyorum. Haberiniz olsun. Ondan dolayı herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.